Yayınıma hoş geldiniz. Evet, depremler siyaset üstü. Hiç olmadık denen veya olmayacağı bilinen veya olmaz denilen şeyler oluyor. Gerçekten dünyanın her tarafından ülkemize deprem için destek mesajları geliyor. Özellikle bölgede politikalar yeniden mi yazılacak? Türkiye'nin yaptığı açılım meyvesini mi veriyor? İşte Körfez ülkeleri, Orta Doğu, İsrail, Avrupa ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı, Çin'i kapsayan bir haber turuna başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri özellikle Çin'in yolladığı casus balonu dünya gündemine oturttu. Özellikle Çin meteorolojiyle ilgili bir balon olduğunu söylese ve kontrolden çıktığını söylese de her nedense Amerika Birleşik Devletleri en stratejik nükleer tesisleri dahil birçok tesisin üstünden bu balonun geçmesine müsaade etti. Dünyanın sabrı taşmak üzereydi. ABD dalga mı geçiyordu? Bilinmedik bir teknoloji mi vardı? Oysa ki uçan bizim Nevşehir'deki balonların daha dayanıklı ve daha üstte uçan, daha üstte uçan cinsleriydi. Şimdi ne olacak? Amerika Birleşik Devletleri bu balonu sonunda düşürdü. Bir Çin, Amerika Birleşik Devletleri gerginliğini toplumuna hıfzetmek, nakşetmek için mi bunu yaptı? Garip olaylar silsilesi oluyordu. Hiç beklemediğimiz olaylar. Tabii ki bu olaylar bizi şaşırtmıyordu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri en iyi politikalarını çekişme ve didişme üzerine kurar. Bildiğiniz üzere Türkiye, İsrail'le normalleştirme görüşmeleri yaptı. Tabii ki bu görüşmelerde özellikle Türkiye, bölgeye sıkışmışlığını mavi vatana hapsedilmeye çalışılmasına karşı diplomatik bir atak yapıyordu aslında. İsrail önce temkinli olsa da daha sonra iki eliyle sıkı sıkı kavradı Erdoğan'ı. Daha hiç bırakmamacasına. Ama bu tabii ki ilk adımdı. Daha sonra Türkiye ve İsrail arasındaki temaslar devam etti. Tabii ki bu temaslar devlet yetkilileri nezdinde. Özellikle İsrail'in Türkiye'ye birçok alanda muhtaç olduğu da ortadaydı. Avrupa'ya doğalgaz satacaktı. Yunanistan çelişkili ve muhtelif arazilerden, deniz alanlarından boru hattını geçirmek isteyince Türkiye'nin de oradaki prangası, haklı prangası ve freni de Yunanistan seçeneğini daha olumsuz kılıyordu. Özellikle Türkiye'den boru hattını Avrupa'ya taşıyarak doğalgaz satmayı planlayan İsrail'in bu atağı tabii ki Türkiye'nin jeopolitik önemini ortaya çıkardı. Bu bir ilk değildi. Evet, Türkiye özellikle Netanyahu hükümeti gelene kadar Bennett'le ilişkileri düzenli ve sistematik yıpratmadan götürdü. Olası gerginlikler olmasına rağmen Niye? Türkiye'nin bölgedeki sıkışmışlığını açmak gerekiyordu. Şimdi ileriye saralım. Deprem oldu. Acımız büyük. Hala atlatmaya çalışıyoruz. Çok sıkıntılar çektik ve bu sıkıntıları da yaşıyoruz. Özellikle bu sıkıntı dünyanın en büyük afetlerinden birisinin bizi bulması. Evet, 7.5, 7.7 gibi iki tane büyük depremin aralıklı olarak hemen hemen olması. Bölgede yumuşayan betonları ve kirişleri ikinci depremle evet vurması ve birçok can kaybının bununla oluşması. Gerçekten yüreğimiz parçalandı. İsrail, Türkiye ile olan normalleştirmek görüşmeleri çerçevesinde özellikle Tel Aviv'in merkezine Netanyahu'nun emriyle Türk bayrağı yansıtıldı. Bu tabii ki ilişkilerin daha ivme kazanmasında ve Türkiye'de deprem arama kurtarma faaliyetlerine akın akın ekip yollayan İsrail'in Türkiye'ye yakınlaşma isteğinin de bir tezahürü. İsrail ekip özellikle gece boyunca enkazdan 4 kişiyi kurtardı. Daha da kurtarmaya devam ediyor. Çok yoğun ve aralıksız bir çalışma söz konusu. Gerçekten bu çalışmada yoğunluk ve meşakkat ön planda. Evet, mutluluktan uçuyorlar. Kurtardıkları tabii ki insanları gördükçe mutluluktan uçuyorlar. Bu ekipler özellikle Türkiye'ye gelen ve birçok ülkeden gelen ekipler Türkiye'ye tabii ki olan manevi desteği de gösterdi. Ama şu bir gerçek ki İsrail-Türkiye ilişkileri de daha da sıkılaşacak. Evet, dünyanın çok yerinden geldi ekipler. Özellikle İspanya'dan, özellikle Japonya'dan, özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den uzman ekipler yola çıktılar ve birçoğu geldi. Polonya ekibi de ilk kafile olarak sahada yerini alan ekiplerdendi. İsrail'in Sahra Hastanesi kurması ve birçok çalışmaları daha da ileriye götürmesi de güzel bir gelişme. Gerçekten önemli. Bugün bura, yarın başka yerde deprem olur. Türkiye zaten her yere koşan ve her yere yardım için giden bir ülke. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'ye akan telefonlar, Türkiye'ye yönelen bu destek trafiği Türkiye'nin politika anlamında da bir büyük açılım fırsatı verdi. Özellikle Mitsotakis'in Türkiye hakkında attığı tweetler ve bu tweetler sonrası Türkiye'ye verdiği mesajlar da çok önemli. Depremde oluşan bu olumlu hava tabii ki şu bir gerçek ki neler oluşturacak. Dedim ya, farklılıklar, düşünceler, yaşanmışlıklar vardır. Ama ne olursa olsun iki ülke komşu ve bu depremde Türkiye, özellikle Yunanistan, ne olursa olsun yarın Yunanistan'da da bir deprem olduğunda Türkiye'de rahat yardım edebilmeli. Tabii ki Yunanistan da bunu kabul edebilmeli.
Çünkü gün ne günü? Olumsuzluklar karşısında ilk komşuya koşma günü. İlk komşuyla ne yapmalı? Bu sıkıntıları aşma günü. İsrail'le ilişkiler ve Yunanistan'la ilişkilerde bu depremden sonra yepyeni bir trafik yerini alacak gibi. Evet, bu İstanbul başka bir İstanbul. Bu İstanbul yüreğimizi ısıtan güzel İstanbul. Mitsotakis'in İstanbul hayali sadece hayallerde kalacak. Ama Türkiye ile didişme gerçek hayatta can yakacak. Bu yüzden akıllı politikalara dönmek şart. Şimdi son İsrailli Enerji Bakanı'yla Yunanistanlı muhatabının görüşmeleri ve Dendias'ın İsrail ziyareti ve birçok adımlar. Özellikle Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olduğu bölge, Kıbrıs Türk Devleti, Girit ve Yunanistan'a giden bir doğalgaz boru hattı. Bu boru hattı Türk yetki alanından geçtiği için sıkıntılı. Bu yüzden bu boru hattı ile ilgili durum stabilleşmiş ve Yunanistan aleyhine geçmişti. Ama şu bir gerçek ki zorlamaya devam ediyorlar. Yani Girit'e güneyden, Kıbrıs'ın güneyinden bir geçiş hayalliyorlar. Ama şu bir gerçek ki Türkiye'deki yol çok daha masrafsız, çok daha kestirme, çok daha güvenli. İşte bu güvenli yol ve özellikle İsrail'in Türkiye'ye karşı yakınlaşması, depremde etkisini ve tabii ki desteğini arttırması çok önemli. Özellikle ilişkilerin hızlanması açısından Yunanistan'la duran ve istikşafi görüşmelerin de durduğu bir noktada, savaş esintilerinin geçtiği bir noktada Türkiye ile depremden dolayı bu yakınlaşma çok farklı bir rüzgar estiriyor. Yani deprem oldu, yürekler dağlandı, zararlar görüldü. Ama politik anlamda, devletin politikası anlamında, devletlerin birbirlerine yaklaşımları anlamında nefes alıcı koridorlar açtı. Bu koridorlar iyi kullanılırsa bölgede barışı esas alan ve bölgede istikrarı hedef alan, işbirliğini ve dayanışmayı esas alan görüşmeler daha da yoğunlaşacak. Bu da bölgede büyük bir olumlu hava oluşturacak. Bakalım neler olacak. İnşallah bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlere karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.